Merhaba arkadaşlar, bugün bedava sistem ikinci bölümümüzdeyiz. Bugün ne yapacağız? Bugün bedava sistem, e, kendi sitemize nasıl e, video eklenir bunu göstereceğim. O zaman hadi videoya geçelim.
Ay, ay, ay. Flex, flex with a wallet full of cash and the brakes in the car, I'm going fast. Yeah. Can't fuck with a little lady mask. Get the bag, secure the bag, and then I dash. Yeah.
Evet arkadaşlar, ilk önce şöyle YouTube açıyoruz. İstediğiniz bir tane videoyu seçin. Ben kendi kanalımdan e, en son olan videomu geleceğim.
Şöyle.
Geldik. Burayı izleyin. Önemli. Share yani paylaş. Sizde Türkçe ise paylaş, İngilizce ise share çıkar. Share'e tıklıyoruz. Ee, e, embed diye bir seçenek var. Burada embed'e tıklıyoruz ve burada e, H T M L kodları var. Bu H T M L kodlarını şöyle bir saniye kapandı. Şöyle kopyalıyoruz. Kopyala dedik. Şimdi sitemize girdik. Bir saniye, bedava sistem yazalım. Evet, bedava sistem yazdık. Sitemize girdik. Sayfalar. İstediğiniz bir tane sayfaya koyun. Mesela atıyorum örnek alt sayfaya. Yeni başlığı, sayfanın başlığı, iletişim, her yere koyabilirsiniz. Ben ana sayfaya koyacağım. Ana sayfada kaynak diye bir yer var arkadaşlar. Şöyle tam sayfayı yapayım. Kaynak diye bir yer var. Bu kaynak diye bir yere sol tıklıyoruz ve Enter'la e, alt sekmeye geliyoruz. Şimdi yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi videoyu yapıştırdık. Buraya sayfanın başlığını yazabilirsiniz buraya. Ben yazacağım ki bir saniye. Bir saniye, bozuldu yanlışlıkla. Bir tane bile harf silerseniz arkadaşlar çalışmaz, o yüzden dikkatli davranın. Ee, Rampage K yirmi yedi kutu aç.
Yazdım. Evet arkadaşlar, şimdi kaynağı bir daha basıyoruz, çıkıyoruz. Şuradan da tam sayfadan çıkalım. Kaydet diyoruz. Ve ana sayfa başarıyla değiştirildi diyor. Şimdi kendi sitemize giriyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi burada Rampage K yirmi yedi kutu açılımı videomuz bulunmakta.
Işıklandırma sistemi.
<clears throat> Eğer baş, bakın yanda gözüktü ya başlık. Eğer başlığı üstte göstermek isterseniz şöyle bir saniye şuradan alalım. Sildim. <clears throat> Tekrar yapıştırdım. Ee, üstüne yazacaksınız. Şöyle şuraya bir boşluk bırakalım. Daha boşluk bırakalım, karışmasın. Rampage K yirmi yedi kutu açılımı yazdık. Kaydet dedik ve girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi e, yanında gözüktü. E, burada boşluk bıraktığımız için yanında gözüktü. Yoksa üstte gözükecektir. E, gördüğünüz gibi burada videomuz videomuz sitemize geldi.
Merhaba arkadaşlar, Sirius Bulut kanalına hepiniz
Daha fazla böyle videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
That's alright.